Kimi Iraklı, kimi Suriyeli son iki ayda Y P G P K K tarafından kaçırılan altı yüzden fazla çocuk zorla silah altına alındı. Türkiye P K K'ya ağır darbe vurmaya devam ediyor. Ancak terör örgütü çocukları kullanmaktan vazgeçmiyor. Hem yurt içinde hem de Irak ve Suriye'de güç kaybeden P K K'nın umudu kaçırılan çocuklar. Yolda yürüyen, sokakta oynayan, okuldan dönen çocukları hedef seçen örgüt, çocukları kullanmayı sürdürüyor. İki ay içerisinde kaçırılan çocuk sayısının altı yüze ulaştığı tespit edildi. Terör örgütü Y P G P K K'nın çocukları savaştırması, Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın iki bin yirmide yayımladığı iki bin yirmi İnsan Kaçakçılığı raporunda da yer almıştı. Raporda Y P G Suriye'nin kuzeybatısındaki sığınma kamplarından on iki yaşındaki kız ve erkek çocuklarını bile zorla silah altına almaya ve kullanmaya devam etti ifadesine yer verilmişti. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi de yayınladığı bir raporda Y P G P K K'lı teröristlerin Suriye'de çocukları savaşçı olarak kullandığına dair yeni bulguları kamuoyuyla paylaşmıştı. Öte yandan Türkiye'nin sınır ötesi operasyon sinyali sınırın Suriye tarafındaki hareketliliği artırdı. Tel Rifat'taki Rus birlikler bölgeden çekilirken terör örgütünün kalkan olarak kullanmak istediği sivillere kentte kalmaları için bin dolar verdiği ortaya çıktı.